Ee, ilk antrenörlüğe de Toprak Spor'da başladım. Toprak Spor'da namağlup şampiyon yaptık. Ondan sonra doksan üç doksan dört sezonunda Sivasspor'da profesyonel takımda yardımcı antrenörlük yaptım. Derken e, futbol hayatımıza böyle başladık. E, antrenörlük hayatımıza başladık. Antrenörlük hayatımızda da e, Özel İdare Spor'a iki bin üçte e, başladık. iki bin yirmiye kadar da orada on yedi sene bir fiil devam ettik. E, sekiz on tane şampiyonluğumuz var. Küçük çocuklarda, gençlerde şampiyonluğumuz var. A gençlerde şampiyonluğumuz var. U on üçte şampiyonluğumuz var derken bu zamana geldik. Antrenörümüz böyle başladı. Yasin Özcan'ı ben e, o Rauf Orbay İlkokulu var. Benim de çevrem orası. Benim eski, eski mahallem. Oradan bu Digili Cami, Digili Camisi'nde namaza gelmiştim. E bir de baktım orada geçerken çocuklar top oynuyor. Şöyle durdum baktım. Ya Yasin'i gördüm. Lan baktım çocuk Allah Allah alıyor gidiyor falan. Benim de orada üç dört tane sporcum vardı. Hemen çocukları çağırdım. Dedim ki ya bu çocuk kim? Dediler ki Yasin hocam. Dedim bunun dedim, sorun var mı? Lisansı var mıymış dedim. Dediler ki yok, lisansı yokmuş. Tamam yarın yarın kulübe gelin dedim. Yasin'le öyle tanıştık. Yasin kulübe geldi. Tabii biz de malzemesini neyini verdik. Özel İdare Spor Kulübü bayağı bir altyapıya. Yasin Özcan'da ne kadar benim hakkım varsa inanın diyorum, bu şaka söylemiyorum. Sayın Valim Salih Ahya'nın da o kadar hakkı vardır. Yasin çok hırslı bir çocuk. Ya ben şimdi e, mağlubiyeti hiç hazmetmeyen, şimdi bizim e, maçlarımız sabah onda olduğu zaman biz e, sporcularımızı saat sekizde kulüpte isteriz. iki saat önceden gelirler. Hazırlığımızı neyimizi yaparız. Ondan sonra maça gideriz. Ya kulübü açmaya gidiyorum. Gidiyorum ki Yasin kapının önünde. Herkesten önce gelmiş, herkesten sonra gider. Yasin'in e, özelliği çok hırslı olması, çok istekli, çok arzulu olması. Yasin'in de en büyük avantajı fiziği iyiydi yani. O kendi yaş kategorisinde fizikliydi yani. Ben de bu çocuğu, e, bunun kategorisindeki çocuklar e, bir yılda sekiz on maç oynarken inanın Yasin Özcan bir yılda altmış maç oynattım ben ona. En çok faydasını da bundan gördüğünü zannediyorum ben.
Neler hissediyorsun mesela?
Gurur vermez olur mu? Tabii ben Sivas'ta sadece Yasin Özcan'la değil, Sivas'tan da geçse, Sivasspor'dan da geçse, işte diyelim ki e, senin çocuk da futbol oynuyor, kaleci. Hangi takımda oynuyor?
Ahmet Turan Gazi.
Ahmet Turan Gazi. Ahmet Turan Gazi'den de geçse ben gururlanırım. Tabii bunun gururu başka. Yasin de bir vefalı bir çocuk. Kendine de buradan teşekkür ediyorum. Hangi programa çıksa beni Ahad Hocam buldu, beni Ahad Hocam keşfetti falan demesi, o da bize gurur veriyor. Bize bunları söylemesi bize yeterli oluyor.
O zaman telefonda alalım.
Görüştüm, görüştüm. E, üç gün önce görüştüm. E, idmandaydı. Ondan sonra o bana döndü. Kendisini tebrik ettim.